Bayramla ilgili tek hazırlık bu değil elbette. Bir yandan da her yıl malum bir tanesi kesim kazaları Kurban Bayramı ile ilgili, bunları görmeye alıştık. İstanbul'da da işte bu kazaların önüne geçmek için kasaplara bazı kurslar düzenlendi. Alınması gereken tedbirler ve hijyen koşulları anlatılıyor bu kurslarda.
Bu görüntülerin önüne geçmek için dersler verildi. Uzmanlar kesim sırasında yapılan yanlışlıkları anlattı. İstanbul Gazi Osman Paşa'da Kurban Bayramı'nda yaralanmaları önlemek için kurs düzenlendi. Kasaplara 20 saatlik eğitim verildi.
Biraz daha profesyonel, biraz daha faydalı, biraz daha iyi yapabilir miyim diye düşünüyordum. Çok faydalı bir kurs oldu. Zaten sevdiğim bir işi belgelendirmek benim için gayet iyi oldu.
Veteriner hekimler kursta kurban seçilirken nelere dikkat edilmesi gerektiğini de öğretti.
Sıfır olarak kabul ediyoruz. Yani daha önce hiç kesmemiş gibi kabul edip işin başından başlıyoruz. Kurbanda hangi hayvan seçilmeli, hangi hayvanlar kurban olabilir, nelere dikkat edilmeli, hastalıklar nelerdir, bulaşıcı çünkü zoonoz hastalıklar da var insanlara geçebilen. İmha edilmesi gereken organlar nelerdir, nasıl imha edilir ya da hastalıklarda kime bilgi vermesi gerekir, bunların hepsini aktarıyoruz arkadaşlara. Küçükbaş hayvanlar zaten annesinin boyuna gelmeden diyoruz biz ona tabir olarak, erişkinliğe ulaşmadan kurban edilmez. Kesinlikle işte kör, topal ya da eksik bir uzvunun olmaması gerekir.
En önemli aldığım eğitim hayvanın içerisindeki hastalıkların görmek. Tüberküloz, işte kuduz, bunları öğrendim.
Kursu başarıyla bitiren kasaplara sertifika verildi.